Ne buyuruyor şimdi bu ayette? Düşmanlar için gücünüzün yettiği kuvveti hazırlayın. Ve min ribatil hayli. Harp için atlar da hazırlayın. Ne olacak bu kuvvetler? Turhibune, korkutacaksınız bihi, bu kuvvetlerle. Kimi aduvallah, Allah'ın düşmanı olan, işte Avrupa'sını, Amerika'sı, Rusya'sını ve aduvvekum, sizin de düşmanınız. Mevla'nın düşmanı olan bizim de düşmanımız. Nasıl ki ekimus salate emri, namazı farz ettiyse, e'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin emri de silah imal etmesini farz etti. Ama hiçbir kere bunun yanında İslamiyet bırakılmamalıdır. Sade kuvvetle olsaydı Çeçenistan 50 tayyaresi vardı harpten evvel. Rusya onları bombardıman etti ve dünyaya rapor verdi. Bir hafta içerisinde Çeçenistan ya topraktadır ya Sibirya'dadır. Allah-u Teala Hazretleri de ben buna razı olmam buyurdu. Yapamazsın. 1,5 milyon Çeçenistan kazmayla, kürekle, çabayla, eski silahlarla diretti. Dünyanın ikinci devleti, kuvvet bakımından ikinci devleti olan koca Rusya'yı, 200 milyon Rusya'yı alt üst etti. Yeltsin, Rusların devlet reisi, çok pişmanım, Çeçenistan'a girdiğimden çok pişmanım dedi. Bu neyle oldu cemaat müslümin? 1,5 milyon Çeçenistanlıların işi değil bu iş. İslamiyetlerinin sebebiyle Mevla'nın onlara yardım etmesiyle oldu bu iş. Mevla kime yardım ederse o galip olur. Kime yardım etmezse o mağlup olur. Orada olan işlerden bir tanesini diyeyim size. Çok var da.
Bir Rus tayyaresi ikmalini yaptı. Rusya'dan kalktı. Çeçenistan'ın üzerine geldi. Bombardıman edecek. Bir aksakallı, sarıklı, cübbeli bir insan, bir ihtiyar zat elinde bir değnek önüme çıktı diyor. Sonra söyleyeceğinize göre. Kafanı kırarım, in aşağı bakalım. O da inmeye mecbur oldu. Hava meydanlarından bir meydana indi. O meydanda bekleyen askerler silahlarını ona doğrulttular. Müdafaa edecekler. Dışarı çıktı teyyareden. Bırakın o işleri, bırakın. Gelin buraya. Ben ve hiçbir arkadaşım isteyerek sizinle harp etmiyoruz. Zorla gönderiliyoruz. Bu Kıbrıs'ın üzerine geldiği vakitte benim karşıma çıkan o zat neydi onu soruyorum size ben. Neydi o? Mevla'nın yardımı. Mevla manevi kullarını gönderiyor. Bedir Muharebesi'nde 3000 melek gönderdi. Bir peşine. Sonra buyurdu ki bir daha hemen gelirlerse üzerinize 5000 melekle yardım edeceğim size. Başlarında da sarık. Sarık Mahmud'un icadı değil arkadaşlar. Kardeşler değil. Evet. Ta gökten iniyor. Bedir Muharebesi inen melekler sarıklıydı. Mevla buyuruyor, Bedir Muharebesi'nde 3000 melekle yardım etti. Derhal gene gelirlerse 5000 melekle yardım edeceğim. Lakin şunu iyi bilesiniz ki o melekler sizin kuvve-i maneviyenizi celbetmek içindir. Asıl yardım benim elimle dönüyor Mevla buyuruyor. Ben yeniyorum düşmanlarınızı. Bu melekler size bir şey olsun, kuvve-i manevi olsun diye. Allah'ı iyi bilelim cemaat. Ona iyi inanalım. Ki dünyada da ahirette de yüksek olalım.
Kıbrıs Harbi'nde de olan bir şeyi söyleyeyim size. Yani bu bir hikaye masal değil. Kıbrıs limanına geldi bizim askeriye gemisi. Asker indiriyor. Rumlar daha evvelce tabii keşfettiler nereden geleceğini bizim geminin, nereden asker indireceğimizi keşfettiler. İstihkamlar kazdılar. Sandıklarla mermi indirdiler istihkam. Oradan onlar bizim askeri görüyor, bizim asker onları göremiyor. Biz atsak onları vuramıyoruz. Onlar atsa bizi vuruyorlar. Her yere basan asker vuruldu. Enen vuruldu, inen vuruldu. Kumluk ölü askerle yığıldı. Kumandanın hatırına Allah getirdi. Allah Ekber diyerek indi. Veya Allah Allah diyerek indi. Allah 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 veya Allah Ekber Allah Ekber Allah Ekber. İnen askerlerden hiçbir tanesine mermi vurmadı. Mayıs yağmur gibi mermi geliyor. Silah çok düşmanda. Oradan geçen askerler diyorlar ki, kulağımın yanından geçiyor mermi, sesini duyuyorum, başımın üzerinden geçiyor. Hissediyorum, sağımdan solumdan bana vurmuyor diyor. Ölülerinizin üzerinden geçtik, Kıbrıs'ı fethettik. Kıbrıs'ı aldık. Alacağımız yeri aldık. Bir albay gelmişti, bizim amca oğluna Abdullah Efendi'ye, Yeşil Cami imamı. Sordu. Dedi ki, bu hadis harp bittikten sonra harbi idare eden paşanın yanına gittim. Benden evvel Kıbrıs'ın devlet reisi Rauf Denktaş gitmişti. Rauf Denktaş gittiği vakitte paşa ağlıyor çadırında. Gözlerinde yaşadı. Reis dedi ki, Paşa Hazretleri, bir kötü haber mi duydunuz? Niye ağlıyorsunuz? Yok dedi. Bu harp başladı, bir anda bitti. Sirrine eremedim. Ben bu işin başındayım.
Derken bu albay girdi içeri. Bizim Abdullah Efendi gelen albay. Dedi ki telaşeli görüyorum sizi, ne oluyor? Dediler yahu bu harp başladı bitti, bunun sirrini eremedik. Hem seviniyoruz hem üzülüyoruz. Dedi sirrini ben söyleyeceğim size. Gözümle gördüm. Rüya değil. Uyku değil. Ne zaman ki biz askerleri çıkartmaya başladık. Her çıkarttığımız vuruldu. Her çıkarttığımız vuruldu. Vuruldu, vuruldu. Akıbet Allah-u Teala hatırımıza getirdi. Allah Allah diyerek inin. Hepsi askerler bir ağızdan Allah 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 diyerek inince ben iki kol gördüm. Her bir parmağı 50 metre uzun. Gövdeyi görmüyorum, kolları görüyorum. O kollar böyle mermileri atıyor o yana bu yana. Manevi kol yoksa mermi. Bizim bildiğimiz bir adam gitse merminin önüne mermi vursa deler geçer. Öldü. Manevi bir kuvvet sahibi Allah-u Teala Hazretleri tarafından gönderildi. Ne zaman ki biz Allah Allah demeye başladık, o kollar bana gözüktü ve atılan mermilerin o yana bu yana defedildiği gözüktü. Hiçbir askerimiz daha ondan sonra bulunmadı. Bu hangi ayettir biliyor musunuz? Bunu Kur'an söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey Müslümanlar, İzâ lekîtum, kavuştuğunuz vakitte, fiyeten, düşman ordusuna kavuştuğunuz vakitte fesbutu, sebat edin, geri kaçmayın ölürüz diye. Daha ne yapın? Vezkurullâhe, Allah'ı zikredin kesiren, çok, leallekum tuflihûn, felâ kavuşur. İşte bu ayet. Onun için Türk askeri Allah Allah diyerek yapar. O hainler de horra horra bir şeyler derler yani. Manası yok, bir şeysi yok. Boş. Boş laflar. Daha Kur'an'da ne ayetler vardır ki düşmanlar ancak böyle yenilir. Bak görüyorsunuz. Zikretmeden evvel, Allah Allah demeden evvel her gelen vuruldu işte. Gözümle gördüm diyor. Zikre başlar başlamaz hiç kimse vurulmadı.
Paşa'ya bunu söyleyince sevindi, takdir etti ve devlet reisi Rauf Denktaş da o da öyle sevindi. İşte bu bizim için büyük bir misaldir cemaat için. Bunu anlayalım ya. Biraz zeki olalım ya. Kainatı yaratan Allah'ın Kur'an'ıdır bu.